Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PK XD'de öğretmen tiplerini canlandıracağız. Bakalım öğretmenler nasıl davranıyormuş bizlere. Bunları bugün göreceğiz. Nöbetçi öğretmen tipleri, sınıftaki gıcık öğretmen tipi, matematik öğretmeni, yani tüm öğretmen tiplerini bu videoda neredeyse görebileceksiniz arkadaşlar. Ve bugün yani hem bu videoda güleceğiz, kahkaha atacağız, eğleneceğiz, beraber öğretmen tiplerinize bakacağız. Bakalım sizin öğretmeniniz size nasıl davranıyor? Burada öğretmeninizi görebilecek misiniz? Bakacağız. O zaman arkadaşlar videomuzu uzatmadan geçelim. Şimdi arkadaşlar ilk sırada bakalım hangi öğretmen tipimiz varmış, hemen size bunu söyleyeyim. Hani böyle dersimiz boş olur da karşı sınıftan bir öğretmen gelir de sizi azarlar ya. Şimdi o öğretmen tipini göreceksiniz. Bakalım ben bunu nasıl canlandıracağım ve gerçekten o gıcık öğretmen tipimi göreceğiz. Sabahtan beri cır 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 bir susmadınız be. Yeter artık ya. Ben karşı sınıftayım. Ne yapıyorsunuz siz cır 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 bir susmuyorsunuz. Dersiniz boş mu sizin?
Evet hocam, dersimiz boş.
Yavrum neden susmuyorsunuz? Bakın siz bizi dinlemiyor musunuz? Biz size demiyor muyuz ders boşken susacaksınız diye? Başkan kalk ayağa kızım, yaz şu tahtaya şu çocukları yaz bakayım. Yaz bakayım. Yaz. Yaz kızım, arkadaşın da yaz. Yaz kızım, yaz yaz. Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Yani bu ne? Bu ses ne? Bu ses ne? Bakın karşı sınıftayım. Gelirim. Dersimiz Türkçe, bakın çocuğum. Dersimiz Türkçe, kitap okutturuyorum ben çocuklara. Gelirim. Sizi şikayet ederim bakın. Hocanız kim sizin? Hangi hoca yavrum? Sena Hoca mı? Söyleyeceğim size Sena hocanızı. Anca siz Sena Hoca'ya gelirsiniz ya. Anca. Puh size puh. Geldim çocuklar. Şimdi de nöbetçi öğretmen tipini göreceksiniz. Bakalım nöbetçi öğretmen gerçekten sizin okulunuzdaki gibi mi? Yorumlarda buluşalım.
Yavrum koşturma. Koşturmayın çocuğum. Allah'ım ya, bugün de bugün de. Yavrum git. Mehmetçim gel buraya. Canım gel. Sen neden koşturuyorsun bakayım yavrum?
Hocam şey yani sınıfıma gireceğim.
Yavrum sınıfına girerken neden koşturuyorsun sen? Neden koşturuyorsun ha, neden? Gir yavrum sınıfına, tamam gir. Senacığım canım benim, gel canım buraya. Gel canım benim. Ne yapıyorsun sen? Dersiniz kime? Mert hocaya mı? Tamam tamam yavrum. Anladım, gidebilirsin. Ha bu arada gitme, gel bir gel. Ne alıyorsun sen canım? Takdir mi? Teşekkür mü alıyorsun? Ne alıyorsun? Takdir alıyorsun. Senden de bu beklenir. Git. Çocuğum koşturmayın. Zil çaldı, hadi içeri girin yavrum. Gel buraya. Dersiniz ne? Beden mi? Tamam, bu beni ilgilendirmiyor. Git. Allah Allah ya. Ay, koridor da boşaldı. Tamamdır. Bir sorun yok. Çocuğum gir içeri, görmeyin bakın dışarıda kimseyi. Ay vallahi bugün de çok zorlanıyorum. Siz yani ben sizin durumunuzu düşünemiyorum. Sizin durumunuzu ben asla düşünemiyorum. Yani siz nasıl zorlanıyorsunuzdur bizden sonra. Aynen.
Aynen.
Yavrum kimle konuştuğum seni ilgilendirmiyor. Gider misin? Tamam tamam git yavrum, git git, seni sevmiyorum, git. Seni sevmiyorum. Aynen. Yavrum sen beni mi şipliyorsun? Gider misin? Arkada açık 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 sürekli arkadaşınla konuşuyorsun. Git. Neyse ya. Git içeri gir yavrum. Girme tuvalete. Çık o tuvaletten. Çık o tuvaletten. Yavrum çıkar mısın o tuvaletten? Çık. Allah Allah ya. Şimdi de gıcık matematik hocasını canlandıracağım. Bakalım sizin matematik hocanız da gerçekten bu şekilde mi? Yazdınız mı çocuğum? Yazdınız mı? Ha, yazdınız mı yavrum? Yazdınız mı diyorum. Cevap verin. Cevap vermeyin hocanıza. Cevap vermeyin. Puh yazdır. Yavrum şu tahtaya diyorum ki ben kirletmeyin yavrum. Ah yazın şunu. Yaz yavrum şunu. Aa, o ama olmuyor böyle. Ha. Tamam hadi bakayım. Hadi bakayım yaz şunu. Tamam. Üf. Beni çıldırtma. Fırlatırım al şu kalemi. Fırlatırım ha. Fırlatırım ya. Ya bak müdürün orada döveriz seni. Döverim döverim.
Allah Allah ya. Bak müdür odasına götürürüm. Seni paramparça ederim. Ha şu Yılmaz Hoca var ya, Yılmaz Hoca. Döveriz sizi onunla. Ha, anladınız mı? Ses! Yavrum yazdınız mı şunları? Allah belanı versin senin Mehmet. Mehmetcan. Yürü git. Çık sınıfımdan. Çık sınıfımdan. Şunu da yaz yavrum. Daha 7 çarpı 2 ne bilmiyorsunuz siz. Siz ne yapacaksınız üniversitede? Git. Çık sınıfım. Mehmetcan hala çıkmadın mı sen? Çıkmadın mı yavrum? Çık sınıfımdan. Çık. Bugün neden bu ön taraf boş? Neden bu full sıra boş yavrum bu? Bugün. Ya ben size demiyor muyum? Ben demiyor muyum size? Ben size tatil günü bile olsa yazdırırım, anladınız mı beni? Kimse bana bir şey diyemez. Yazdırırım, anladınız mı çocuğum? Tamam tamam, bu beni ilgilendirmiyor. Tamam, ilgilendirmiyor bu beni yavrum, ilgilendirmiyor. Benim için bu değil bu. Beni döverim seni, döverim ha. Yok boş sıra, bak boş sırayı dövüyorum. Görüyor musunuz? Yani ben size demiyor muyum yavrum, bakın. Cumartesi günü bile ders işletirim ben size. Ben cumartesi günü bile gelirim. Yavrum, kıyamet kopsa bile derse gelirim ben. Anladınız mı beni? Yazdırırım size. Yaz yavrum şunu. 7 çarpı 4 kaç ya? Söyle. Söyle bana. Hayır, 74 değil yavrum. 74 değil. Sallama bana bir yerinden. Sallama. Hayır, git. Git. Tamam. Şunu da ya yavrum, şunu da yazın. Ya, yaz şunu yavrum. Tamam, yazın. Şimdi de sürekli parasından bahseden gıcık öğretmeni canlandıracağız. Hani böyle olur ya, yani maaş için gelen, yani çocukları sevmeyen öğretmenler. Şimdi onu canlandıracağız. Bakalım sizin de böyle bir hocanız var mı? Yorumlarda buluşalım. Yavrum bak beni dinle. Beni dinle. Ben size buraya ders anlatmak için gelmiyorum. Para kazanmak için geliyorum yavrum. Benim maaşımı sen mi alıyorsun ha? Benim maaşımı sen mi alıyorsun lan? Ne bakıyorsun ya sen? Ne bakıyorsun bana? Yazacaksın şunu, yazacaksın, oturacaksın, uslu duracaksın. Anladın mı beni?
Bu ne rezalet! Sonra velileriniz benden biliyor ha. Öğrenemiyorsunuz, kafanız basmıyor, almıyor. Sonra velileriniz bana soruyor, bana soruyor. Alacak o kafanız. Yaz yavrum şunu, tekrar et. Sonra da git veline doğru dürüst anlat. Ben buraya paramı kazanıyorum. Ben burada paramı almak için geliyorum. Sana hizmet etmek için değil. Puh, yazıklar olsun Mehmetcan. Güvenmiştim ha, sana güvenmiştim. Defter boş. Defter boş. Oh, oturuyoruz demek. Şuna bak, karalamış ya. Bir de yanındakine bak. Öf, seni de sevmiyorum zaten. Yürü git. Kafan almıyor senin yavrum. Kafan almıyor senin. Almıyor, basmıyor. Çalışıyor mu bu kafa? Yavrum hepiniz kafanıza vurun bakayım. Hepiniz getirin yumruklarınızı kafanıza vurun. Hadi bakayım yavrum. Güzel. Sesler çıkıyor bir yerden. Tamam. Bırakın. İlgilendirmiyor beni bu. Tamam mı? Ben buraya maaşımı almak için geliyorum. Maaşımı alıp birazdan defolup gideceğim buradan. Uy. Uy. Zil çaldı. Zil çaldı. Defol. Çık sınıfımdan. Çık sınıfımdan. Ay. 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 Ay bismillahirrahmanirrahim. Şurada. Şimdi böyle hani böyle sürekli ben hastayım beni yormayın diye böyle hastalığıyla her şeyden yırtmaya çalışan öğretmenler var ya. Tabii ki her öğretmen için geçerli değil. Her hasta olan öğretmen için geçerli değil ama hani bazı öğretmenler var ya. Şimdi onu canlandıracağız arkadaşlar. Bakalım sizin de öğretmeniniz böyle mi? Göreceğiz. Bu arada bir detay var. Hani şu kolumdaki zincirli şey var ya arkadaşlar, ben bunu takmıyorum ama benim koluma nedense böyle bir zincir geliyor. Ben anlamadım sebebine yani. Sonra neden taktın falan demeyin yani, sormayın lütfen. Ay. <coughs> Mehmetcan. Mehmetcan. Yazdım mı yavrum? Yazdım mı? Tamam. Okey. Ben çok hastayım. Bakın boğazım çok ağrıyor. Bağırmak istemiyorum. Bağırmak istemiyorum.
Yavrum gerçekten çok öksürüyorum, tıksırıyorum, yapmayın. Tamam. Kes. Ay bağırtmayın beni ya, boğazım ağrıyor. Vallahi Elif Rana'cığım gerçekten çok boğazım ağrıyor. Elif Rana çok boğazım ağrıyor. Bağırtma beni, bağırtma. Teşekkür ederim yavrum. Tamam. Otomatiğe şey yapıyorsunuz ya, bağlıyorsunuz. Bir kişi geçmiş olsun diyor. Diğer kişiler arkasından geçmiş olsun öğretmenim, geçmiş olsun hocam, geçmiş olsun, geçmiş olsun. Ya ben bundan çok sıkıldım. Tamam yeter yeter, kes kes kes. Kes. Yaz yavrum şunu da. Yaz. Okey tamam. Ben size demiyor muyum bin kere şu tahta çizilmeyecek diye. Bak beni bağırtmayın. Bakın boğazım ağrıyor. Tamam, şuradan maaşımı alıp defolup gideceğim birazdan. Anladın mı beni? Tamam. Bir daha oynamıyorsun bunu. Gel yavrum sil şunu. Ya da boş ver, bırak bırak silme. Ben şimdi birazdan onu müdüre çağıracağım. Müdürü çağıracağım. Müdüre söyleyeceğim. Kim, başkan kim yazdı bunu? Başkan sen bilmiyor musun? Bilmiyor musun bu halinde? Yani sen başkansın, koskoca başkansın ve bunu bilmiyorsun. Takip edeceksin. Yavrum takip edeceksin. İsim isim bana burada saydıracaksın. Bağırtmayın beni, bağırtmayın. Bakın öksürüyorum, tıksırıyorum. Günlerdir hastayım yavrum. Ne diyorsun yavrum? Sınavını tabii ki kontrol edemedim ben. Çok hastayım. Ya ben günlerdir hastayım. Ya tabii ki bu seni ilgilendiriyor. İlgilendirmiyor değil. Yani oradan arkadaşına bunu fısıldayamazsın. Tamam, dön önüne. Döner misin önüne yavrum? Ya ben günlerdir hastayım ve siz bana bir saygı duymuyorsunuz. Siz bana bir saygı duymuyorsunuz. İttir şu sırayı. İttir yavrum şu sırayı. Tamam. Çok hastayım. Bak. Ceketimi de çıkarmadım. Tamam mı? Yavrum camı kapat. Camı kapatır mısın? Kapat şu camı. Ay bir saattir açık. Ben kapatamıyorum şimdi. Ellerim kurudu. Kapat yavrum şu camı. Vallahi sizden vallahi kurtulmak istiyorum. Ben birazdan maaşımı alıp defolup gideceğim. Müdürü de arıyorum şimdi. Şunu da söyleyeceğim. Başkan bul çabuk bana. Buluyorsun teneffüste nöbetçiyim getiriyorsun. Bir de dışarıda nöbetçiyim. Yani o yüzden hasta oldum ben. İyice hasta oldum. Tamam. Bulup getiriyorsun bana. Bak bulup getirmiyorsan bekliyorum. Ben o kapıda odamda seni bekliyor olacağım. Bulup getiriyorsun bana. Okey? Tamam. Şimdi de arkadaşlar hani böyle İngiliz olmamasına rağmen ya da İngilizce öğretmeni olmamasına rağmen bir yabancı birisiyle alakası olmamasına rağmen, yani Türk olmasına rağmen, yabancı olmamasına rağmen her şeyin içine İngilizce kelimeler katan hocaları canlandıracağız. Hani böyle öyle hocalar vardır ya gıcık, her şeyin içine İngilizce kelime katarlar. Yani full İngilizce konuşurlar. Ve senden de bir beklentileri olur ya, hani böyle şey derler mesela, yavrum hani cevap beklerler ama İngilizce cevap beklerler ya da cevap bekliyorlarsa Türkçe bile cevap versen cevap beklerler yani. O öyle gıcık öğretmeni bir son böyle olacak arkadaşlar bu arada. Onu canlandıracağız ve bu da son gıcık öğretmenimiz olacak. Bakalım sizin de böyle bir hocanız var mı? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Yani sürekli böyle okey okey diye cevap veren, sürekli atıyorum hello hello diye size merhaba diye sınıfa giren İngilizce öğretmeni olmamasına rağmen. Bunu göreceğiz. Bakalım. <laughs> Ah. Hello. Me Turkish teacher. Türkçesini bilmiyor musun yavrum sen? Sen nasıl İngilizce öğrendin? Kaç aldın İngilizceden yavrum sen? Benim İngilizcem çok iyidir. Ben kaç aldın? 60 mı aldın? Senden de bu beklenirdi. Türkçesi şu yavrum, çevireyim hemen. Ben Türkçe öğretmeninizim. Okey. Yavrum ben Türkçe öğretmeninizim. Yeni geldim buraya. Tamam mı? Türkçe öğretmeninizim. Türkçe konuşacaksınız burada. Tamam. Arapça konuşma yavrum. Tamam. Sen de İngilizce konuş. Yok, İngilizce konuşun. Tamam. Korece konuşma yavrum sen de. Tamam. Burada Türkçe konuşulacak. Okey? Okey, okey. Anladınız mı beni? Tamam. Türkçe öğretmenine saygısızlıktır bu. Saygısızlıktır bu. Hello. Hello yavrum, hello. Ne yapıyorsun sen bakayım? Açtın mı defterlerini? Tamam yavrum. Teacher'ını iyi dinle. Tamam mı? Teacher'ını iyi dinliyorsunuz. Yavrum teacher dinlenecek. Classroom'da koşturulmayacak. Okay? School'da koşturulmayacak yavrum. Tamam. Yes. Yes. Okay, okay. Yes miyiz çocuklar? Yes miyiz şu anda? True muyuz? Evet miyiz yavrum? Fight miyiz yavrum? No muyuz? Neyiz biz şu an? Yes miyiz? Yes miyiz? Yes is okay. Tamam. Geç yerine. Geç yerine. Yavrum fight yapılmayacak. Teneffüste fight olmayacak.
Okay? Okay. Yaz yavrum şunu. Sizin maths dersiniz ne zaman? Söyleyeceğim hocanıza. Silsin şunları çıkarken. Maths dersiniz ne zaman yavrum sizin? Saat kaçta yavrum? At 6 o'clock. At 6 o'clock. Okay. Pardon. At 6 o'clock. Okay, at 6 o'clock. Okay. 6'te mi dersiniz? Tamam. Tamam, okey. Anladım yavrum, anladım. Dalga mı geçiyorsunuz ben? Ne bakıyorsun sen bana? Tamam. Yavrum oturabilir miyim şöyle? Tamam, başlıyoruz derse yavrum. Tamam. Açın kitapları, defterleri. Açın kitapları, defterleri yavrum. Süleyman aç kitabı, defteri. Yavrum, what's your name? What's your name yavrum? What's your name? My name is ne yavrum? My name is ne? My name is ne yavrum? Elisa mı adın? Okey. Tamam, tamam yavrum, otur yerine. Şuraya oturayım ben de. Yavrum. Açın kitapları, defterleri, sayfa 100. Türkçemizi koruyalım. Türkçe kelimelerimizi koruyalım şeyimiz, dersimiz. Türkçe kelimeler korunacak yavrum. Asla İngilizce Türk işte olmayacak. Türk işte olmayacak yavrum. Asla. Türk işte duyulmayacak. Ha ha. Okey miyiz bu konuda, okey miyiz? Saygısızlıktır bu. Bu saygısızlıktır Türk işe. Türk iş dersine de saygısızlıktır. Türk iş lesson'a saygısızlıktır bu. Tamam. Tamam. Süleymancığım. Go, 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 tamam mı? Go to the school. Okay? Go to the ders. Ne dediğimi ben de bilmiyorum ama. <laughs> Tamam. Tamam yavrum. Geç yerine. Geç. Geç. Okay. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte neredeyse tüm öğretmenlerin tiplerini canlandırmaya çalıştım. Umarım sizler bu videomu beğenmişsinizdir. Peki sizin öğretmen tipiniz hangisi? En çok sınıfınızda hangi öğretmen tipi var? Yorumlarda buluşalım arkadaşlar. Ve sizin öğretmen tipiniz hangisi? Birinci mi ikinci mi numara olarak yazın. Ben de o saniyeye bakacağım arkadaşlar. Ve saniyesini, saatini, saniyesini, dakikasını bana yollayın. Ne saati ya? <laughs> Size saniye ya da dakikasını yorumlarda yazın. Ben de bakayım arkadaşlar. Bakalım sizin öğretmeniniz hangisi, görelim.
Benim favori tipim şeydi. Sondaki, en sondaki. Hani Türkçe dersine gelen Türkçe öğretmeninin İngilizce konuşması vardı ya, o çok komikti gerçekten. Peki sizin favori tipiniz neydi? Yorumlarda yazın. Yani ben canlandırıyorum bunları ama vallahi en komik bulduğum benim de Türkçe öğretmeninin İngilizce konuşması oldu. Hem Türkçemizi koruyalım diyor, Türkçe kelimelerimizi, hem de bunu söylerken de İngilizce konuşuyor. Bazı yerlerde çeviriye bakmak zorunda kaldım arkadaşlar. Her neyse. Bu arada o son İngilizce konuşma kısmında pek ne dediğimden pek emin değildim. Bildiğim kelimelerle cümle kurmaya çalıştım. Yani sizler yorumlarda, umarım bunu İngilizce öğretmenim izlemez. <laughs> Sizler arkadaşlar, bir ara çünkü İngilizce öğretmenime bir arkadaşım kanalımı söyledi de abone olacağım da falan demişti ama bilmiyorum, her neyse. Umarım görmez bu videoyu. Neyse işte arkadaşlar, bazı kelimeleri yanlış kullanmış olabilirim. Ya da yanlış telaffuz etmiş olabilirim. Elimden geldiğince İngilizce <laughs> konuşmaya da çalıştım. Neyse, diğer karakterler için asla yorum yapamayacağım şu an çünkü video uzuyor. Evet arkadaşlar, umarım neydi? <laughs> Nasıl kapatacağım unuttum. Evet arkadaşlar, o zaman benim videomdan bu kadar olsun. Umarım sizler de benim videomu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. O zaman bay bay.